Merhaba arkadaşlar, bu sorumuzda öncelikle şunu bilmemiz lazım. Çıkarma işleminde, yani x eksi y gibi bir işlemde sonucun en fazla çıkması için ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. X'i en fazla, y'yi de en az yapabiliriz. Soruyu çözerken lütfen buna dikkat edelim. Türkçe dersinin sınav sonuçlarına göre bu sınavda iki kişi birinci, beş kişi ikinci, üç kişi üçüncü olmuş. Bunları bir yazalım. Türkçe sınavında iki birincimiz var. beş tane ikincimiz var. üç kişi de üçüncü olmuş. Matematik dersine bakalım. Matematik dersinde üç kişi birinci olmuş. Yani üç birincimiz var. dört ikincimiz var. üç de üçüncümüz var. Sorumuz şu. Türkçe dersinden alınan puanların toplamı matematik dersinden alınan puanların toplamından en fazla kaç fazladır? Yani burada Türkçeyi notlarının toplamını en fazla yapacağız. Matematiği en az yapacağız. Türkçeyi en fazla yapabilmek için birinci olan kişilere en fazla puanı vereceğiz. Burada en fazla puanımız kaçtır? beştir. iki çarpı beşten toplamda on puan olacaktır. İkincilere en fazla olacak şekilde dört puan verebiliriz. Yani beş çarpı dörtten yirmi olacaktır. Üçüncülere üç puan veririz. üç çarpı üçten dokuz olacaktır. Toplarsak Türkçe en fazla otuz dokuz olur. Matematikte birincilere verebileceğimiz en az puanı vermemiz lazım. Yani burada şöyle yapacağız. Üçüncülere iki puan, ikincilere üç puan, birincilere dört puan. Yani üçü dört ile çarparsak on iki puan, dördü üç ile çarparsak on iki puan, üçü iki ile çarparsak altı puan olacaktır. Toplarsak otuz puan yapar. Farkını bulalım. otuz dokuzdan otuz çıkarsa sorumuzun cevabı dokuz olacaktır. Başarılar.